O Ses Türkiye Yılbaşı Özel başlıyor arkadaşlar.
Başımın tacı gitme bu gece.
Acıların kadınıyım.
Olağan.
Ya muhteşem. Ya bir şey.
Ay estağfurullah, ne olur olağanüstü demeyin. Çok tatlısınız, yapmayın Allah aşkına.
Her yeni başlayan macera.
Gezdiği yerleri od basıyor.
Hatalarım var.
Bu ne ya? Siz nasıl bir iş yapıyorsunuz arkadaşlar?
Allah öldürür dünyada.
Kim şampiyon oldu bugüne kadar en çok?
Herkesin bir şampiyonluğu var.
Evet, sayılır.
Bir arkadaşımızın yok. İsmi lazım değil, Hadise.
Ya sürmeli gözüne, kurban olan sözüne, başın koyup dizine uyu ya. Ya sürmeli.
İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum.
Hadi sen git işine de herkes.
Sizleri gördüm göreli dostlar.
Aras ne olur yani takip ediyorsundur programı değil mi? Ben hiç...
Hiç hiç söyleme, dur. Olacaksın.
Neden diye yorulma. Yolun başında.
Evet Hidayet, çok iyi düşünmen lazım. Çünkü takımına girdiğin yarışmayı kaybedebilir.
Benim şarkı bölümümü çıkar, harikayız.
İşte karşınızda Özge Özpirinççi.
Ben başvurdum yarışmaya. İstanbul'a elemeye çağırdılar beni.
Ellemeye mi çağırdılar seni?
Ben senin içindeki karanlık tarafım. Dark Side.
Ben de senin içindeki aydınlık tarafım.
Bu içimdeki karanlık taraf, sen aydınlık taraf. Oğlum siz ikiniz benim içime nasıl sığdınız lan?
Aradılar beni prodüksiyondan. Sevgilime sormam lazım, bir şey diyemem dedim. Sonra üstüne bizzat Acun kendisi aradı.
Acun aradı.
Evet.
Ne dedi?
Açmadım.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.